Malik?
Korkma Hayat. Korkma kardeşim. Dün geceden beri uyku girmedi gözüme. Benim yüzümden yaptın değil mi?
Yok abi. Niye senin yüzünden yapayım bunu?
O kadar üstüne gittim. Üzdüm, ağlattım seni Hayat.
Kurban olduğum abim. Niye senin suçun olsun? Ölmeyi ben istedim.
Ölme Hayat. Ölme kardeşim. Geçecek hepsi. Bak nasıl geçti. Ya benim elime silah verdiklerinde, git kardeşini öldür, temizle namusunu dediklerinde yapabildin mi Hayat ha? Çekebildin mi o tetiği?
Keşke orada vursaydın. Öldürseydin beni Malik. Bak. Sonra neler geldi başıma.
Öyle söyleme kardeşim. Ya kardeş katili olmak ne demek? Namus belasından bin beter. Affet beni.
Böyle düşünme Malik. Ben seni affettim. Sen benim abimsin.
Hep böyle olun değil mi? Hep birbirinize sahip çıkın. Sahip çıkın ki benim de yüzüm gülsün.
Sen hiç üzülme hanım. Sen de, kardeşlerim de hepiniz benim canım ciğerimsiniz.
Hep öyle olsun oğlum. Hep öyle olsun.
İsmail, bir konuşabilir miyiz?
He, konuşalım.
Ee, yok, burada değil ama e, dışarıda konuşalım.
Ya burası bizim evimiz değil mi? Ha? Ne istiyorsan söyle, anlat dinleyeyim.
İsmail, sana diyeceklerim mühim. Bunca sene senden bir arzun, bir isteğin var mı? Yok. Dışarı çıkalım, konuşalım.
İsmail kahve yapmıştım ama.
He, kahve içeyim ondan sonra konuşalım olur.
E, dışarıda içersin, kahveyi de Cennet Hanım içsin.
Yok abla bir sürü iş güç var. Ne kahvesi şimdi?
Kız benden sana izin, otur iç.
Ya Allah Allah. Ey hadi geç geç konuşalım hadi gel.
E, otur kızım, iç kahveni.
Ben İsmail'e yaptıydım baba. O erkenden çıkınca ondan.
E, otur dedim kızım, sen kahveni iç. Kızım üzülme. Kolay değil. Üzülme, geçecek.
İnşallah baba. İnşallah.
Geçmiş zaman İsmail'in bir sözü vardı. İftira için.
Hatırladım.
İftira kötü bir köpek gibidir. Kaçanın arkasından ürür. Dönüp de yüzüne baktın mı korkar kaçar. Malik Efendi, nereye böyle?
Geç dedem dışarı.
Sen benimle gel. Senden işimiz var.
Baba. Sağ ol.